Evet hanımlar, herkese merhabalar. Biliyorsunuz en trend ürünlerimizden biridir. Tensel riglalı kotlarımız. Yine efsane bir ürünle karşınızdayım hanımlar. Şöyle seyyar kemerimiz mevcuttur. Çıt çıtlıdır. Hemen şöyle çıt çıtını göstereyim sizlere. Gayet rahat bir kullanıma sahip. Cep detaylarımız vardır. Kenarlarda ceplerimiz bulunmaktadır. Kotumuzun kenarları yırtmaçlıdır. İstenilen ve sevilen bir boyda. Koyu ve açık renk olarak iki üründür hanımlar. Şöyle hemen üzerinde duruşunu göstermek istiyorum sizlere. Sayfamıza bekleriz.